Günaydın. Daha yeni başlıyoruz ve şimdiden biraz şikayet etmemiz gerekiyor. Öncelikle, park freni ve yokuş kalkış desteği de dahil olmak üzere ilgili sorunlar ortaya çıkabileceğinden, klima, ses sistemi ve daha geniş elektrik sistemi gibi bileşenlerin çalışmasını kontrol etmeniz gerekiyor. Ayrıca bazı kullanıcılar iç mekanın yapım kalitesini yetersiz buluyor. Ancak bu daha çok bir zevk meselesi ve mümkün olan her yerde iç mekana dokunmak anlamına geliyor. Çünkü yolcu bölmesinde istenmeyen sesler genellikle nadir görülür ve ortaya çıkarsa da bunlar münferit olaylardır. Ancak eski beş yüz sekiz S W Station vagonların bagajına kesinlikle dikkat etmelisiniz. Bagaj kapağı contası bazen yetersiz kalıyor ve aracın içine nem girmesine neden oluyordu. Hem halı hem de stepne yuvası kontrol edilmelidir. Peugeot, arızalı kablo demetleri nedeniyle iki geri çağırma gerçekleştirdi. Sorun, ateşleme sistemini ve marş motorunu etkiledi. beş yüz sekiz aracınızın bu geri çağırmalardan birine veya başka bir geri çağırmaya uygun olup olmadığını ve uygunsa, daha önce bu geri çağırmalardan geçip geçmediğini kontrol etmeniz önerilir. Elektrikli park freni ile ilgili yukarıda bahsedilen sorunlar dışında, neredeyse hiçbir kaynak şasi ile ilgili bir sorundan bahsetmiyor. Sadece üst düzey G T modellerindeki büyük alüminyum jantların durumuna dikkat etmeniz gerekiyor, çünkü hasara daha yatkınlar. Eski araçlarda ise direksiyon kremayerlerinin yenilenmesi gerekebilir ve bu kadar. Dürüst olalım, iyi değil. Peugeot beş yüz sekiz, benzinli motor yelpazesini makyajlı, bu biraz abartılı bir ifade, ikinci nesil Citroen C beş ile paylaşıyordu. Ancak bu bir teselli değil, çünkü sadece bir virgül altı litrelik V T I ve T H P motorlardan bahsediyoruz. Bunlar B M W ile birlikte geliştirildi ve Prince adlı bir aileye ait. beş yüz sekizde başka benzinli motor yoktu. Sorun ne? Atmosferik emişli versiyon olan yüz yirmi H P V T I ile başlayalım. Asıl sorun, hassas zamanlama zinciri tahrikidir. Arızalı gergiler zincirin atlamasına ve pistonların supaplara çarpmasına neden olabilir. Bu da doğal olarak silindir kapağı revizyonu gerektirir. Ayrıca, artan yağ tüketimi ve supap kılavuzunun sıkışması da yaygındır. Bu da sürpriz silindir kapağı revizyonu gerektirebilir. Ayrıca, hassas ateşleme bobinleri ve değişken supap zamanlama sistemi ile ilgili sorunlar da vardır. Bu son sorunlar, gerilmiş bir zamanlama zincirinden kaynaklanır. Turboşarjlı T H P motorlarda zamanlama sorunlarının yanı sıra manifoldların emme ve egzoz dayanıklılığının düşük olması ve turboşarj arızaları da yaşanmaktadır. Şunu da belirtmekte fayda var ki, herhangi bir sebepten ötürü doğal emişli bir nokta altı V T I motora ilgi duyanlar, kendilerini makyaj öncesi araçlarla sınırlamak zorunda kalacaklardı. Bu motor sadece Ağustos iki bin on dörte kadar, yani yeniden tasarlanmış versiyonun tanıtımına kadar takılıydı.
beş yüz sekizin dizel motor yelpazesi, yüz on iki ila iki yüz dört beygir gücü arasında değişen güç çıkışları ve bir hibrit, yüz altmış üç beygir dizel artı otuz yedi beygir elektrik motoru seçeneğiyle son derece kapsamlıydı. Hibritin yanı sıra bir nokta altı, iki nokta sıfır ve iki nokta iki H D I versiyonları da satın alınabiliyordu. Ancak silindir başına dört supaplı eski bir nokta altı motor artık sunulmuyordu. Yalnızca genellikle biraz daha güvenilir kabul edilen iki supaplı versiyonlar mevcuttu. Tüm dizel motorlar tavsiye edilmeye değer, ancak elbette aynı derecede değil. Örneğin, bir nokta altı H D I yüz on iki ila yüz yirmi beygir gücü, bazen E H D veya Blue H D olarak da adlandırılır. Daha rahat sürücüler için daha uygundur. Ancak ani arızalara neden olma olasılığı düşüktür. Bazıları tıkanma eğilimi nedeniyle yağ filtresini hattan çıkarmayı tercih eder, ancak böyle bir işlemden sonra yağın kalitesi ve durumu saflığı daha da önemli hale gelir. Yağı uzun ömürlü modda, yani her iki yılda bir veya otuz bin kilometrede bir değiştirmek bu durumda kesinlikle söz konusu değildir. Uzun ömürlü modun, filtre takılıyken özellikle akıllıca olduğu söylenemez. bir nokta altı H D i'daki son tekrarlayan sorun, enjektör yıkayıcılarıdır. Değiştirilmeleri gerekiyorsa, bunu kesinlikle hissedeceksiniz, çünkü araç, dizel yakıtı kokacaktır. iki nokta sıfır H D I yüz kırk ila yüz seksen H P motorlar çoğunlukla üstün sıfatlarıyla tanımlanabilir. Evet, sorunlar var, ancak bunlar standart dizel deneyiminin ötesine geçmiyor. Genellikle enjektörler, yüksek basınç pompaları veya egzoz gazı devri daim, E G R valfleri ile ilgili sorunlar. Kışın motoru çalıştırmak ve çalıştırmak sorunlu olabilir. Islak tip partikül filtreleri ise herhangi bir soruna yol açmamalı, ancak kurum yakan sıvıyı doldurmayı unutmamalısınız. Eksantrik mili aşınması bazen yüksek kilometrelerden sonra meydana gelebilir. iki yüz dört beygir gücündeki iki nokta iki H D I motor, iki nokta sıfır H D i'ye dayanıyor ve benzer sorunlar yaşıyor. Ancak, bazı parçaların maliyeti nedeniyle bakımı biraz daha pahalı ve biraz daha fazla yakıt tüketiyor. Ancak yüz seksen beygir gücündeki iki nokta sıfır H D i'den yalnızca biraz daha iyi performans gösteriyor. İyi haber şu ki, Peugeot beş yüz sekiz çift turbolu bir versiyon kullanmıyordu. Mevcut tek motor olan iki nokta iki H D i'de tek turboşarj bulunuyor. Bu motora sahip beş yüz sekiz, Nisan iki bin on beşe kadar üretildi. İlk nesil Peugeot beş yüz sekiz, çeşitli şanzıman tiplerine sahipti. beş ve altı ileri manuel, altı ileri otomatik ve altı ileri otomatik şanzımanlar veya başka bir deyişle, robotize manuel şanzımanlar.
Standart manuel şanzımanlar güvenilirdir ve otomatik şanzımanlar hakkında da şikayet edilecek pek bir şey yoktur. Rakiplerine kıyasla olağanüstü dayanıklı oldukları söylenemez, ancak daha kötü de değiller. Ancak bazıları oldukça sert olduklarını söylüyor ve bu illaki bir arıza olduğunu göstermez, bu modele özgü şanzıman tipiyle ilgili olabilir. Elbette, otomatik şanzımanların uzun süreli ve sorunsuz çalışması için düzenli yağ değişimleri şarttır. En kötü seçenek kesinlikle otomatik şanzımanlar. Doğal emişli benzinli motorlara, bir virgül altı litrelik dizel motorlara ve hibrit H Hybrid dört ve R X H modellerine takılmıştı. Bu şanzımanlar çok yumuşak değil ve periyodik kalibrasyon gerektirebilir. Her servis merkezi bununla uğraşmak istemez. R X H versiyonları o kadar anlamsızdı ki, makyajdan sonra, elektrik motorunun arka tekerleklere güç verdiği dört tekerlekten çekişli hibritlerden, yükseltilmiş süspansiyonlu normal, önden çekişli dizellere geçtiler. Hayır, tam tersi, yeter ki doğru versiyonu seçelim. Benzinli modeller, neredeyse mükemmel durumda olmadıkları ve bir sürü servis faturasıyla gelmedikleri sürece, tıpkı zorunlu hibrit dizel gibi unutulmayı hak ediyor. Normal dizeller, özellikle de iki nokta sıfır dizel, şiddetle tavsiye ediliyor ve örneğin Almanya'dan gelen arabalardan daha ucuzlar. Ve eğer sizin bildiğiniz yaygın aksaklıklar varsa yorumlarınızı bekliyorum.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.